Gula Bekir li buharê, heşîn bûne pelê darê. Ez aşiqê çavê te me, keçê çima tu nizanî. Ez aşiqê çavê te me, keçê çima tu nizanî. Keçê çima tu nizanî, derdim çima tu nizanî. Delal çima tu nizanî, halim çima tu nizanî. Ez aşiqê çavê te me, çavre çima tu nizanî. Dilan dilanam, kesku soru zeram, yek roj were li ba min, dike hezar salamın. Le dilan dilanamın, kesku soru zeramın, yek roj were li ba min, dike hezar salamın. Ez şivanım tu gazali, tu reyhani, tu zozani. Temedin kır berda çole, şuma derdim tu nizani. Temedin kır berda çole, keçe derdim tu nizani. Keçe çima tu nizani, derdim çima tu nizani. Delal çima tu nizani, halim çima tu nizani. Ez aşıkı çaveteme, çavre çima tu nizani. Dilan dilanam, kesku soru zeram, yek roj were li ba min, dike hezar salamın. Le dilan dilanamın, kesku soru zeramın, yek roj Were li ba min dike hezar sala min. Lê hevalê me ra bêje çiye navê te, tu dimînî keça Kurdan reşin çavê te. Lê hevalê me ra bêje çiye navê te, tu dimînî keça Kurdan reşin çavê te. Adir berda vî dilê min dilêm heliya, hevalê dilêm heliya. Adir berda vî dilê min dilêm heliya, hevalê dilêm heliya. Ez xortim xortê Kurdame, çend sal e benda te me. Lê keçê ji min dûr nekeve, aşiqê bejna te me. Ez xortim xortê Kurdanım, dijmin ra gurê harim. Lê keçê ji min dûr nekeve, te xwarê naylim narim. Heval ev çend sal e çiya çiya digerim, saba çavê reş û belek ez evîndarim. Heval ev çend sal e çiya çiya digerim, saba çavê reş û belek ez evîndarim. Lê dilberê ez te negrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ey dilberê ez te negrim gundê wenarım, ez bêtenarım. Ez xortim xortê Kurdame, çend sal e benda te me. Lê keçê ji min dûr nekeve, aşiqê bejna te me. Ez xortim xortê Kurdanım, dijmin ra gurê harim. Lê keçê ji min dûr nekeve, te xwarê naylim narim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı iletiyoruz. Yaşar İpek ne söyleyecek?
Biz daha karar veremedik burada.
Daha, o zaman biraz daha konuşayım mı?
<laughs> Sen konuş, biraz daha konuş.
<laughs> Ben biraz daha konuşayım. He? Ya işte hoştur. Güzel gidiyor. Allah bozmasın inşallah. Nefesimiz yettiği sürece, kalp atışlarımız attığı sürece inşallah sizlerleyiz. Siz bizi kabul ettiğiniz sürece, siz bizi sevdiğiniz sürece sizlerleyiz. Allah razı olsun. Yusuf Harputlu Show tüm hızıyla devam ediyor.
Şu an bizi bütün Suriye, Irak, neresiydi her taraf?
Her taraf, bütün dünyanın dört bir yanına sevgiler.
Her taraf. Her tarafa sevgiler.
Bu türkü, bu şarkında armağan olsun. Büyük bir alkış Yaşar İpek. Evet.
Evet, beraber öyle çek.
Beraber, tamam, tamam.
Beraber.
Eller havada.
Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevgilimi, verdi zulümü. Dünyadan doymadan göçüp gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dert.
Allah Allah.
Buraya alkış, buraya alkış. Orkestraya, orkestraya.
Vay bekleyeceğim, bekleyeceğim, geri dönmese bile. Alıştım kaderin zulmüne artık bana dönmese bile. Geri dönmez artık giden sevgililer, her ümide sığmaz boş hayaller. Bitmeyen çilenin derdin sarhoşuyum, kahredip geçiyor en güzel günler. Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dert.
Teşekkür ediyorum. Böyle böyle aşk şarkılarına girdin ya. Dur bakalım ben ne söyleyeceğim.
Haydi bakalım.
Senin çok sevdiğin bir şarkı ama. Evet.
Çok sevdiğim.
Seversin biliyorum.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Şan altı. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokun özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi az önce Şemmam Bey'i oynayan gençler el kaldırsın. Sadece siz şu ortaya gelir misiniz? Bir gelir misiniz? Bir gelir misiniz? Öyle bir telefonlar sizinle alakalı geliyor ki, öyle bir telefonlar geliyor ki, siz haftaya buraya bir dizilin buraya. Hani bu kadar değildiniz, fazlaydınız. He geliyor, he geliyorlar, he geliyorlar.
Haftaya Sultan of the Dance'a veriyoruz onları.
Evet.
Evet.
Bak. Bakın. Bir dinler misiniz? Abi sahtası korsanı gelmesin, gerçeği gelsin.
Ekip değişti.
<laughs>
Ama bir dakika, onlara da bir şans verelim.
Ha?
Onlara da bir şans verelim, bir görelim.
O zaman bir grup buraya. Bir saniye.
Bir dakika, bu grup demin hiç...
Kendine güvenen bir grup buraya, diğer grup buraya bir gelsin.
Bu yeni mi? Demin oynayanlardan yok mu burada?
Demin oynayan grup nerede? Siz bu buraya gelin.
Ama onlar dursunlar şimdi orada.
Onlar dursunlar, evet biliyorum.
Dursunlar orada.
Evet. Şimdi siz o ilk oynayan grup burada bir beklesin. Çökün abi. Çökün, oturun ağam. Oturun ağam, oturun, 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 oturun. Siz, sahne sizin. Gelin, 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 gelin.
Çocuklar, yıldızınız parladı, rakipleriniz bile çıktı bir gecede.
Şimdi sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim, ekran başındaki insanlarımız. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Birinci grup oynayacak, izleyeceksiniz. Sonra ikinci grup oynayacak, izleyeceksiniz. Nereye mesaj atacaksınız biliyor musunuz? Kaça? Süper yazacaksınız, boşluk bırakacaksınız. Hangi grubu beğendiğinizi bu taraftaki, ne taraf oluyor? Nasıl diyecekler hangi taraf olduğunu? Bir saniye isim katalım. Siz One, Muş, siz Muş, burası One. One, beni mahcup etme Muş, beni mahcup etme.
Vanlıyam, kanlıyam.
Şimdi başta Van oynayacak, sonra Muş oynayacak. Eğer hangisini beğendiyseniz Yaşar abi, he?
Size güveniyorum.
Evet. Can arkadaşım Yaşar İpek, can dostum, o da izliyor, o da izliyor, o da izliyor. Hangi, yani Van burası, Muş burası. Van'ı beğenirseniz süper yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Ekrem İncel şimdi evde başlamıştır Van Van yazmaya. <laughs> Yemin ediyorum. Şimdiden başlamıştır mesajları doldurmaya. Süper yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Van'ı beğendik diyorsunuz. Gönderiyorsunuz kaça? Kaça? 39 29. Süper yaz, boşluk bırak. Mesajını yaz, 39 29'a gönder. Şimdi gönderme. Oynasınlar ondan sonra. Şemame, re, intro. Evet. Hayır, introyla. Introyla başlıyoruz. Buraya dönün ama. Halka, halka dönün. Ayakları al, ayakları al, ayakları al. Orkestrayı biraz açar mısın sevgili Tonmeister? Şemmame, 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 buke dotmame, dotmame, dotmame. Şemmame, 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 buke dotmame, dotmame, dotmame. We, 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 şemmo, we, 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 kurbana teme şemmo.
3, 4. Bekle aga. One oynadı. One oynadı.
Tamam, Van'ı.
Bir saniye gitmiyorsunuz. Çökün. Çökün.
Şimdi Van'ın problemi ne?
Şimdi Muş.
Dur, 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 dur.
He?
Tamam, Muş hazırlan siz.
Na, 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 na.
Bunlar dersine...
One, hayır, haksızlık yapmıyorum. One Şemame oynadı, Muş da Şemame oynayacak.
Bir dakika. Evet. Şşş.
Şemame oynayın. Az önce ne oynadınız? Hayır, hayır. Ben ilk sizi aldığımda ne oynadınız? Delilo, delilo. Şemame oynadınız. Allah'tan kork.
Hepsini oynadılar. Karışık oynadılar demek. Karışık oynadılar. Şemamayı yapamamışlardı bunlar. Doğrudur.
Öyle mi?
Şimdi bunlar dersine çalışmış gelmiş Yusuf.
He. Şimdi One oynadı. Bir saniye, şimdi sıra Muş'ta.
Bir dakika ama. Van oynadı da problem var.
He. Ne problem? Hele dön ya, millet görsün bir hele.
Problem ne? Problem ne?
He.
Şimdi Van dersine çalışmadan gelmiş.
Evet, herkes yüzünü dönsün. Evet.
Dersine çalışmadan gelmiş birdenbire.
He. Bak. Ama onu sonunda konuşacağız.
Dur. Bunlar derslerine çalışmış gelmiş.
He.
Lan konuşma lan.
<laughs> Şimdi
Tamam işte. Siz beraber sürekli oynuyorsunuz burada. Bir iki tane de oynayamayan gördüm. O da kaçtı zaten.
bir çökün. One bir çöksün. One bir çöksün. Şimdi sıra